Tabii ki bugün 10 kişi kaldık. 10 kişiyle gerçekten önemli bir mücadele verdik. Oyuncularımı tebrik ediyorum. Maçın içerisinde gerçekten olağanüstü mücadele ettiler ve çok zor bir deplasmandan 10 kişi kalmamıza rağmen bir kişi eksikle çok önemli bir galibiyet aldık. Ama buna sevinmedik açıkçası. Burada en değerli oyuncularımızdan birinin gerçekten bilerek ayağına basılması ve sakatlanması ve buna da VAR hakemini çağırmasına rağmen orta hakemin gösterdiği tutum, kırmızı kart göstermemesi aslında bugünkü maçın ve genel ortamın özetiydi. Biz bunu çok fazla yaşıyoruz ve bundan sonra da yine devam edeceğini düşünüyorum. Ama önemli olan yine 11-10 iken de sahada kalmak ve sahada o başarıyı göstermekti. Ben bütün oyuncularımı tebrik ediyorum. Ama bir milli oyuncunun sakatlanmasına yol açan kişilerin de gerçekten bununla ilgili hesap vermesi gerektiğini düşünüyorum. Çok fazla da bir şey söylemek istemiyorum. Size de çok fazla saygı duyuyorum ama futbol adına çok fazla konuşulacak bir şey yok. Sadece burada bize karşı yaşadığımız tutum, bugünkü maçın sonunda da bunu net bir şekilde gördük. Kendi mevkisinden kalkıp bir futbolcu arkadaşının, yani bunun herkesin ekmeği var burada. Manaj'dan da beklemezdim böyle bir şeyini çünkü o da çok önemli bir oyuncu, çok değerli bir oyuncu. Ama bir futbolcuyu bu şekilde sakatlamak gerçekten ona yakışmadı. Ama kırmızı kart vermeyen hakeme de yakışmadı bu. O yüzden çok fazla futbol adına konuşacak bir şey yok. Hepinize kusura bakmayın, çok fazla soru almayacağım. Hepinize çok saygı duyuyorum. Sivas şehrine, Sivas takımına çok büyük saygı duyuyorum. İnşallah bundan sonra Sivas takımı da yine başarılı olur. Elinden geleni yapar. Onları da oynadıkları oyundan dolayı mücadele için tebrik ediyorum. Ama gerçekten Türk futbolu adına neler olduğunu gösteren bir sonla bitti. O yüzden bugün galibiyete sevinmiyoruz. Hepinize çok teşekkür ederim.